Bu bölümde kapı döşemesinin perçinlerini sağlamlaştıracağız. Çünkü birkaç tanesinin attığını görüyoruz. Bunun için ilk önce kapı panelini sökeceğiz. Sonra eve götürüp perçinleri tazeleyip yeniden geri getireceğiz. Kapı panelini sökmeye başlıyoruz. Burada bir tane vida var. Bunu çıkartacağız. Yıldız tornavida ihtiyacımız olacak. Aynı şekilde burada da bir tane vida var. Yine yıldız tornavidaya ihtiyacımız olacak. Şurada da iki tane plastik vidalar var. Bunlar daha çok asılarak çıkartılıyor. Aynısından sol tarafta da var. Hemen şimdi metal vidalardan başlıyoruz. Buradaki vidalar biraz uzun olduğu için bunları hızlandıracağım. Eğer sizde varsa şarjlı tornavida da kullanabilirsiniz. Şarjlı tornavida işinizi çok kolaylaştıracaktır. Bu vidaları güvenli bir yere koyun. Çıkarttıktan sonra kaybetmeyin. Diğer vidalara geçiyoruz şimdi. Bunları da hızlandırıyorum biraz. Şimdi de sağ üst taraftaki plastik vidalara geçiyorum. Buradaki plastik vidalar yıldız tornavidayla çıkarılacakmış gibi gözükse de aslında tak çıkar vidalar bunlar. Bunları çıkardığınızda göreceksiniz plastik bir dübele plastik bir vida takılmış gibi. Bunları daha çok yıldız tornavidayla çevirerek değil de düz tornavidayla altından dürterek çıkartabiliyorsunuz. Hatta sadece bunlar için yapılmış çatal şeklinde aparatlar bile var. İki tarafından tutup çektiriyorsunuz. Biraz geniş ağızlı bir düz tornavidayla da oldukça kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Mesela şurada daha net gözüküyor. Yıldız tornavidayla çeviriyorum çeviriyorum boşa dönüyor. O yüzden yine düz tornavidaya geri dönüyorum. Aslında burada iki tane düz tornavidanız olsa birini sağından birini solundan taksanız ve çıkartırsanız daha kolay olur. Ben tek tornavidayla biraz uğraştım, zaman kaybettim. Bir yandan kapı paneline de zarar vermek istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. En sonunda da çıkarttım. Şimdi artık kapı panelini en alttan tutuyoruz ve bir boşluk var. Oraya elimizi sokup çektiriyoruz. Çektirince klipslerinden atıyor. Sadece altından değil solundan sağından her tarafından çektiriyoruz. Tırnaklarını attırıyoruz. Kapı panelini yukarı kadar çektikten çıkardıktan sonra üst tarafı birden çekmeyin. Çünkü içeride bir kablo ile bağlı kapıya. O manuel kilit çubuğunu da düşünerek biraz yukarı doğru çektirerek çıkartacağız. Aynı zamanda çıkartırken de kauçuk fitili de mutlaka elimizde tutalım. Nasıl çıkarttığımızı hatırlayalım. Çünkü çıkartıp da yanlış takma ihtimali de olabiliyor. Şu an içindeki soketi de şuradan çıkartacağız. Küçük bir mandala var. Çok zorlamayın. O mandala tıklayın. Çok da rahat çıkacaktır zaten. Artık kapı panelinin tüm bağlantılarını sökmüş durumdayız. Kapıdan çıkarttık. Şimdi artık eve götürüyoruz. Kapı panelini daha rahat çalışabilmek için bir sehpanın üstüne koydum. Üstüne de bez koydum. Mikrofiber bez. Çünkü düz ahşabın üzerine koyarsak çizilebilir. Bez bunu koruyacaktır. Şimdi arkasındaki o perçinlere bakıyoruz. Perçinlerin hangisinin çıktığını, hangisinin koptuğunu inceleyeceğiz. Ve elimizle bir kontrol ediyoruz. Tutup yukarı doğru çektiriyorum. Bunların bazıları hiç yerinden kıpırdamıyor. Demek ki tam oturmuş. Herhangi bir kopma yok. Sağlam. Hepsini tek tek deneyeceğim. Hangilerinin kopmuş olduğunu göreceğim. Bu da sağlam. Ama şurada bakıyorum ki bir tanesi kopmuş. Arası açılmış. Arasındaki bağlantı kopmuş. Mesela şu da aynı şekilde bağlantısını kopmuş. Bunları yeniden ısıtıp birbirine kaynaştıracağız.
Aynı şekilde şurada da var. Burada birkaç tane var. Bunların hepsini ısıtıp plastikleri birbirine kaynaştıracağız ki sağlamlaşsın. Lehim makinesini ya da havyeyi alıyoruz. Isıtıyoruz ve şimdi plastiklerin üzerinde dokunduruyoruz. Yavaş yavaş dokundukça plastik eriyor. İlk önce üstteki plastiği eriteceğiz. O plastiği iyice araladıktan sonra alttaki plastikle kaynaştıracağız. İlk önce üst taraftaki plastiği eritiyorum. Bu perçinlerin geçtiği bir delik vardı. O deliği iyice açıyorum. Oradan sıcak plastiği aşağıya akıtacağım ki aşağıdakiyle birleşsin. Çünkü aşağıda da plastik bir ayak var. Buradan yukarıdan akıttığımız aşağıdaki plastik ayakla birleşsin. Hatta daha iyi birleşsinler diye alttaki plastiği de biraz eritiyorum ki ikisi eriyik plastik olarak birbiriyle iyice kaynaşsın. İyice erittikten sonra üstüne bastırıyorum ve biraz bekliyorum iyice kaynaşsın. Perçini başına erittikten sonra plastiğin yetmediğini düşünüyorsanız bir plastik parçası bulup onu eriterek de destek alabilirsiniz. Ben burada bazı perçin başlarına plastik eritiyorum. Ama böyle havayla eritmek biraz zor oluyor. O yüzden parçalara ayırdım küçük küçük. Bu küçük parçaları da perçin başlarına kullanacağım. Eğer biraz daha estetik gözükmesini istiyorsanız havayla erittikten sonra düz durmayan yüzeye herhangi bir cıvata başıyla, düz cıvata başıyla bastırarak düzleştirebilirsiniz. Bu biraz daha estetik durmasını da sağlar. Tüm perçinleri böyle çalıştık ve güçlendirdik. Artık burada işimiz bitti. Ve artık kapı panelini yerine takma zamanı. Takarken birkaç parçaya dikkat etmeniz gerek. En üstteki kauçuğun tam oturmasına dikkat etmeniz lazım. Bir de bu elektrik soketini ilk başta takacağız. Bu soketi taktıktan sonra artık kapıyı yukarıdan başlayarak yerine oturtacağız. En üstteki kauçuğu yerine iyice takın ve en üstteki tırnakları da tam oturduğundan emin olun. Üst tarafını oturttuktan sonra diğer taraflarından tam tırnaklarını oturtmak için ileri ittirmeniz yeterli. Ufacık ittirdikten sonra tık sesini duyunca hemen zaten kapı paneli yerine oturacaktır. Şimdi artık vidaları yerine takacağız. Daha önce anlattığım plastik vidalar vardı. Bunların ucunda bir dübel var. Üstünde de vida var. İlk önce dübeli takıyorsunuz. Üstüne de vidayı geçiriyorsunuz. Aslında plastik vidaları geri takması çok kolay. Hemen tık diye ittirince giriyor. Diğer çıkarttığımız vidaları da artık yerine takıyoruz. Ve şimdi artık test zamanı. Bakalım doğru bağladık mı her şeyi. Kontağı açıyoruz. Cam indirme kaldırma düğmesine basıyorum. Camın sağlıklı bir şekilde inip kalktığını görüyorum. Bu da tüm bağlantıları doğru yaptığımı gösteriyor. Şöyle bir de genel bakalım. Herhangi bir yerine oturmayan bir şey var mı diye bakalım. Her şey yerine oturmuş. Gayet sağlıklı gözüküyor. Çok güzel oldu. Bu bölümde kapı panelini söktük, perçinleri sağlamladık ve tekrar kapı panelini yerine taktık. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve lütfen bildirimleri açın. Yeni videoların bildirimleri size de gelsin.